Çok özledim Micingirt seni. Şeremet içimde bir acı hüzün. Selahattin Çayırı, Göbüt Şorak adalar hani? Hani Micingirt beni bir gün arayacaktın. Ne Appo'nun torunları tanır, ne de Selim. Çok efkarlıyım Micingirt, çok. Soğanlı yaylasında ayran içtin mi arkadaş? Yalın ayak kara kış, Akbaba'da koyun güttün mü? Zigavi Karaköse'nin karlı dağlarını süzdün mü kalenin üstünden? Ya tarih kokan mağaralarda, kümbette? Ceneviz'i, Saltuklu'yu, Osmanlı'yı. Micingirt suskun, Selçuklulardan beri suskun. Kalesi kümbeti tarihiyle suskun. Mezar alacak mı son demimde açıp kucağına? Gün batımı da siz hiç Semih'i, Appo'yu, Hacı emmimi düşündünüz mü? Kabristanın soğuk kalbinde susun, susun Micingirt tükenecek. Bu sitem, bu hasret sana Micingirt. Zigao bir başka akıyormuş Aras'a doğru. Kanlı Haydar Komi araba yolu, sizden ne haber? Cenge mağara, sen ne dersin? Kartol haşladığım çeynikle. Biliyorum ki ne Hakkı dayı var, ne Emihan ne de Tüccar İhsan dayı. Saklayamadım hasreti yüreğimde. Değirmenler yetim, Hacı Fikret yok, Hacı Hadis nerede? Ne Bursa'da ararım seni artık, ne de hayal kurarım. Buluşuruz esrarlı melodiyle mezarın öbür kıyısında. Micingirt, Micingirt, sende açtım gözümü sılaya. Gözlerimde canlanırsın her gece renk renk, ışık ışık. Ve bakışlarım ararken seni, seni Micingirt, seni unutamıyorum. Ne uykum, ne hevesim. Sen varsın gecelerimde Micingirt. Sen, senden habersiz.
Yukarı Micingirt'e düşledim. Kar ortasında milliye dökülüp. Sen vardın, Topkaya aklımda, İslam Sor'la beraber. Matem bastı yüreğim, amcalar gitti. Köylüler gitti, hazanla geçti ömrüm, yalnızım Micingirt. Selam getireceğim, selam, zemherinin soğuğuyla. Nasıl haykırmalıyım ki duyasın beni? İlk defa, ilk defa bu kadar özlüyorum çileyle baş başa. İlk defa. Bu kadar yetim hissetmemiştim ruhumda. Kimse otağını kurmamıştı düşlerime senin kadar. Gel, gel kulak ver tıpkı eski günlerdeki gibi. Her adımda karşıma dikilen çerme soğuk. Düşlerimi fısıldar mısın? Bekliyorum öteleri birlikte olmak için. Ay Micingirt, hey koca çınar geçmişimden yadigar. Sen tarihsin, tarih kokan yamaçlarınla. Şimdi bir başka hasretteyim Micingirt, bir başka hasret. Bir diyari vatanda ve çok uzaklarda çok. Çok özledim Micingirt, çok. Göç mevsimler başıboş paslı saatler ve derin bir hüzün vardı Micingirt. Aklıma her lahza geliyor yer yer, mor pembe düşlerim sardı Micingirt. Hacı Behzat emim bak yine küsmüş. Hanımı dert yükü gözyaşı susmuş. Bakışları yorgun, yorgunluk basmış. Kasvetle bakışıp durdu Micingirt. Hacı Hadis amcam özledim seni. Ne değirmen kaldı ne de kefeni. Apo'yu düşündüm, anladım fani. Bu gurbetlik beni yordu Micingirt. Asker emim geldi, geçmişe indik. Neşe yudumladık, pürnüşe serşendik. Tevekkül eyledik, sevdik, sevindik. Mecnun'un hasreti vardı Micingirt. Babam muhtar oldu, hizmete koştu. Hizmet nimet deyip yollara düştü. Bursa'ya gelince yandı, tutuştu. Hicrandı ayrılık, sordu Micingirt. Nerede Efe Mehmet, Rebici nerede? İbrahim amcamı gördüm sahurda. Duygularım harap, düşlerim hurda. Hasretlik sinemi vurdu Micingirt.
Çetin emmim yasta çıkmaz havası. Ne kışı yaşıyor ne sever yazı. Oğlu imam olmuş, yok Hacı Gazi. Öldü Hacı Gazi, sordu Micingirt. Sarıkamış ilçem, Micingirt köyüm. Ovalar akrabam, mevsimler dayım. Çok özledim dostlar, kınama beyim. Her dağın bir adı vardı Micingirt. Tarihtir Micingirt, tarih kalesi. Eveli kuşburnu yemlik lalesi. Bir gece rastladı ayı balası. Yankısı, şafağı yardı Micingirt. Bu gönül neyimin son sedasıdır. Hasretin figanı ve sevdasıdır. Micingirt vefanın ifadesidir. Yarama kaplanan, yarama kaplanan kordu Micingirt. Ömer'im fanidir, bu dünya fani. Büyümüş çocuklar herkes yabani. Boncuk boncuk gözler tanımaz beni. Gurbetin gözleri kördü Micingirt. Ömer Ekinci Micingirt yorumlayan ben Fatma Naz.